Değerli konuklarımız, sevgili basın mensubu arkadaşlarımız ve siz sevgili e, sinema severler, hoş geldiniz. Öncelikle e, bugün bu gece Maske'nin büyülü gecesinde bizlerle olduğunuz için e, çok büyük mutluluk duyuyorum. Bunu paylaşmak istiyorum sizinle. E, senarist ve e, yönetmenimiz Koray Fındıkoğlu şu an Marmaris'te e, yoğun bir film çekimindeler. Gece gündüz devam eden çekimden dolayı katılamadılar. Size sevgilerini ve selamlarını iletiyor. Gerçekten burada olmasını e, çok istiyorduk biz de. Kendi de çok istiyordu ama nasip olmadı. E, bizlerle olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum. E, Koray Fındıkoğlu adına e, bu projede emeği geçen tüm ekibe, A'dan Z'ye ve sizlere en içten teşekkürlerimi sunuyorum. E, birazdan sırasıyla yapımcımız ve oyuncu arkadaşlarımızla e, bu film hakkında e, konuşacağız. Onların da duygularını alacağız. Filmimizi e, çevrenizde de ben tavsiye etmenizi çok istiyorum. E, çünkü Türkiye'de daha çok komedi ve e, daha çok böyle e, üç harfli dediğimiz korku filmleri oluyor. Bu farklı bir proje, gerilim projesi, çok kaliteli bir proje ve ben inanıyorum ki yurt dışında da e, izlenilecek, e, dijital platformlarda da olsun birçok ülkede de e, beğenileceğini e, düşünüyorum, öngörüyorum. E, tekrar çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Yapımcımız Noyan Bey'e veriyorum sözü. Duygularınızı alalım.
Teşekkür ederim. Zuhal Hanım konuşmamı kısa tutmamı söyledi. <laughs> Ee, biz Ataşehir'de kurulan T K M Sanat olarak tiyatro ve müzikten sonra da e, sinema sektörüne e, ilk filmimiz e, Çapraz Yapım'la birlikte ortak olarak e, Battal Karslıoğlu'nun yönetmenliğini yaptığı Kaç filmiyle girdik. E, o da yakında sinema vizyonda olacak. E, ikinci filmimizde de Maske ile sizlerle birlikte olacağız. E, gerçekten bu filmin e, çekim sürecinden önce çok büyük bir hazırlığı oluştu. Ee, öncelikle yönetmenimiz Koray Hocama çok teşekkürler ediyorum. Tüm oyuncu arkadaşlarımıza, tüm ekibimize, ekibimize çok teşekkürler ediyorum. İnşallah bunlar bir başlangıç olacak bizim projelerimizde ve e, çok daha güzel projeleri sizlerle bulaştır-, buluşturacağız. Çok teşekkür ediyorum ilginiz alakanız için.
Merhaba, teşekkür ederim. Ben Nuri Can Yeniyol. Evet, bu ilk proje geldiğinde ben senaryoyu okuduğumda aslında bunda oynamayı çok istemiştim. O yüzden de sağ olsun Koray Bey buna beni uygun gördü. Çünkü projede şunu gördüm. İlimi ve bilimi uzaklaştırdığınız zaman bir insanda nasıl yozlaşmanın ortaya çıktığını gösteriyor. Ve bu bana çok uygun bir karakter olarak düşündüğüm için bunu oynamayı çok istedim ve iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve Şahin. Ee, tek söylemek istediğim şey var şu. E, Türkiye gerilim filmi konusunda gerçekten çok geride. Ee, az önce e, hanımefendi bahsettiği gibi üçlü, cinli, perili çok fazla film var ama gerilim filmi kesinlikle yok. Umarım e, bu sektörde öncüsü oluruz. Bütün yapım ekibi, ekibine, bütün set ekibine, herkese çok teşekkür ederim. Birazcık heyecanlıyım. Kusura bakmayın, teşekkür ederim.
Ee, Özlem Dinler, ben de oyunculuğunu yaptım bu ekipte. Ee, kolay ve güzel bir işti. Bunu kolaylığı sağlayan ekibin e, enerjisi, yüksek enerjisiydi. Emeği geçen birçok arkadaş e, burada değiller şu anda. Onlar adına da e, değerli hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Film biraz e, gergindi. E, oynarken de çok gerildik. E, Kadın şiddetinin çok revaçta olduğu bir süreçte şiddet eğilimi içeren bir film e, biraz eleştiriler gö- görülebilir ama olması gerekiyordu. <laughs>
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben benim için oyunculuk gerçekten çok büyük bir önem taşıyor. Hani klasik bir laf vardır ya, küçüklüğümden beri hep oyuncu olmak isterdim, şarkıcı olmak isterdim. Ve yavaş yavaş o istediğim adımları atabiliyorum. Öncelikle yapım ekibine ve oyuncu arkadaşlarıma, set arkadaşlarıma, herkese çok teşekkür ederim. Ee, yönetmenimiz Koray Fındıkoğlu'nu e, beni bu projede istediği için, e, bana bu projeyi verdiği için gerçekten ona da çok teşekkür ederim. Ben bu gece için çok heyecanlıyım. Çok güzel bir film olduğunu düşünüyorum. Herkes gerçekten canla başla bu iş için e, elinden geleni yaptı. Umarım herkes de iyi bir şekilde bu salondan ayrılır. Herkese şimdiden iyi seyirler, iyi akşamlar.
E, merhabalar, ben Muhammed Kantekin. E, şu an çok kısa keseceğim. Ben de birazcık heyecanlıyım. <coughs> Yönetmenimiz Koray Fındıkoğlu'na, ekipte emeği geçen herkese. E, ben bu filme gerçekten inanıyorum. Birazcık farklı bir kafa. Yani e, hep Hollywood'da izlediğimiz filmlerden dolayı böyle işler çekilmemişti. Şimdi Hollywood tadında bir film geliyor. Umarım seyirci e, çok beğenir. E, bol gişeli ve bol alkışlı bir iş olsun istiyorum. Çok teşekkürler.
Biraz daha gelelim arkadaşlar.
Ben ekstradan bir şey söyleyemeyeceğim. Arkadaşlarıma katılıyorum. <laughs> Aynı fikirle, aynı fikirlerdeyim. Ee, keyifli bir süreç oldu film boyunca. Yeni dostlar tanıdım. Benim için en büyük kazanç buydu. E, yolumuz açık olsun. Umarım korkarsınız. Teşekkür ederim.
Son kez şöyle söyleyeyim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bakalım maskenin arkasındaki bize ne diyecek?
Çok teşekkürler arkadaşlar geldi.
Tamam. Yok yok.
Fotoğraf?
Kalmadı, kalmadı.
Şimdi e, Zülal Hanım, soru soralım o zaman.
Tamam, buyurun.
Özellikle Merve Şahin'e soruyorum.
Hayır.
Buyurun Merve Hanım.
Ee, biraz öne şey yapalım. Arkadaki şey sallıyor, devrilebilir.
Ha, evet, bir adım öne geçelim. Biraz şöyle bakalım.
Evet.
Biraz heyecanlısınız.
Evet, ben mi soru soruyorum?
Ben sordum.
<laughs>
Evet, heyecanlı biliyorum şu anda. Biraz heyecanlısınız.
Evet.
Biraz heyecanınızı önce yatıştıralım. Gerçekten insanlar korkacak mı filmden?
Şöyle, korkudan ziyade çok fazla gerilecekler. Ee, az önce e, Özlem Hanım bahsetti. Kadınların böyle çok şiddet gördüğü bir dönemde biz bunu çektik. Biraz gerçekten eleştiriye açık olabilirim ama çok fazla gerilecekler. Yani o an kadınların o durumda ne hissettiğini, kadın da hani kadın olması bütün o canlarını o gerilim anında ne hissettiğini biz onu tamamen verdik oyuncular olarak. Ee, çok fazla geleceklerini düşünüyorum. Ama çok da sevecekler ve farklı bulacaklar. Teşekkür ederim.
Ben bir soru sorayım.
Tabii.
Ee, yine mikrofon sizdeyken. Ee, Hollywood'daki korku filmlerindeki karakterler e, geçmişlerinde genelde o karakterle e, özdeşleşen kimliklerden tercih edilen e, oyuncular oluyorlar. E, sizin e, canlandırdığınız rolle ilgili geçmişinizle alakalı ilişkilendirdiğinizde böyle ilişkilendirdiğiniz bir yönünüz var mı?
O, o soruyu bana sormanız gerekiyor.
Şöyle, evet.
O soruyu bana sormanız gerekiyor.
Yaşadığım bir şeyi zaten verdim. Çekmecem fazla doluydu. O çekmeceyi açmam istendi. Ben de o çekmeceyi açtım. Ee, onu gösterdiğimi düşünüyorum ve hani yaşamadığım şeyi zaten veremem. Çok fazla yaşadım. Maalesef istemeden. Ben de şiddete maruz kalmış bir kadın olarak e, bunu verdim. Teşekkür ederim.
Gerçek hayattan esinlenmiş bir hikayeyi burada canlandırdınız Merve Hanım.
Evet.
E, röportaj esnasında bunu söylediniz.
Evet.
Buyurun düşünceleriniz.
Yani e, şimdi bana böyle söylediğin zaman yine çekmeceye gidiyorum. Arası açmak zorunda kalıyorum. Ee, duygularımı şu an net olarak ifade edemem ama gerçekten filmi izlediğinizde bunu e, idrak edeceğinizi düşünüyorum. Sadece bir kadın olarak buna çok üzülüyorum şiddete. Yani çok savunmasız kalıyoruz. E, filmde de aynı şekilde savunmasız kaldım. Bu şekilde <laughs> rica ederim.
Filmin e, aslında vermek istediği mesaj, e, insanlara düşündürmek istediği şeyi e, senaristimiz ve yönetmenimiz adına konuşuyorum bu arada. İsmim Zuhal, Adıgüzel, Zoom Media olarak. E, Koray Fındıkoğlu adına konuşayım. E, filmin vermek istediği mesaj şu. E, bir kişi var ve bu kişi diyor ki ben e, burası benim cehennemim. Yani Tanrı'nın cehennemi değil, benim cehennemim. Cezasını çekmek isteyen kişiler, bu cinsiyet ayrımı yapmaksızın ona göre suçlu, günahkar olan kadın da olabiliyor, erkek de olabiliyor.
Burada cezasını çekmeli ve bu cezayı ben vermeliyim. İlahi adalete bırakmayacağım diyor. Filmin konusu genel anlamda bu çerçevede devam ediyor. Tabii ki kadına olan şiddet sadece kadına değil, günümüzde erkekler de şiddete uğrayabiliyor. Çocuklar da, ağaçlar da, doğada her şey şiddete uğrayabiliyor. Tabii bu sadece bir film. E, senaristimizin şeyi, hani örnek olması açısından yapılmış bir şey değil. E, <laughs> siz değerli basın mensubu arkadaşlarım, bunun da altını çizeyim. E, tabii ki eleştirilerinize açığız. Yorumlarınıza bize daha çok e, katma değer sağlıyorsunuz. E, böyle.
Ben bir soru sormak istiyorum arkadaşıma, Nurettin arkadaşıma. Ee, arkadaşım kötü rolleri çok iyi canlandırıyor. Dolayısıyla nereden beslendiğini, nasıl o role girdiğini anlatır mısın?
Şöyle şöyle söyleyebilirim.
Ya
Aslında bir konuda hemfikir olabiliriz ama eee, kötü rolü oynamak daha kolay ya.
Nurettin Hocam.
İyi oynamak çok daha zor. Ondan olabilir bence. Ancak böyle cevaplayabilirim.
Çünkü kötü oynarken rol yapıyor.
yani bir anıyla özdeşleşme gibi bir durumu vardır ya oyuncunun.
Sadece anıyla değil aslında çok film izlediğim için yani oradan bazı karakterleri özleştirerek onu aynanın önünde çalışıp kendimle özleştirip sahneye çıkıyorum.
Güzel yapıyorsun ama.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.